Arkadaşlar, bugün sizinle beraber draft ve paket açılımı yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, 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 hızlı bir başlangıç. üç dört iki bir. En iyileri buraya herhalde. Bence. doksan iki Cristiano Ronaldo. Kötü kart. seksen altı Zaha. Ee, kimya yapsın diye Salah'ı alacağım. Çok hızlı giriş yaptık. Keita'yı alalım. Saha, Salah'la iyi anlaşır. Sancho. Kante. Burada İngiltere'li gelmedi. Gomez'i alalım. Nedved. Hmm. Burada da gelmedi. Süle'yi alalım. Haydi. seksen dokuz Ruben Dias. Şuraya koyarsak daha çok kimya yapar diye düşünüyorum ama yapmadım. Evet. Josea diyelim. Dur bir dakika. Şunu açalım hemen. doksan beş kutu, doksan beş, doksan beş kutuyu alalım. Bari bununla değiştirelim. Evet. İki tane S B gelmesi lazım İngiltere Ligi'nden. Evet. Geldi bir tane. Ee, bir tane de Vidic alalım. Zaten direkt Vidic yüz elli kimyaya. doksan yedi Pogba. Şimdi en iyilerini alalım yedeklerden arkadaşlar. Rating kasmak için. Lütfen. Ee, Jesus doksan altı. Bu kartları hiç görmedim ama ben gerçekten neyse. Belki bu oyun yapmıştır. Bilmiyorum. Ben görmedim. doksan sekiz Bale. doksan sekiz Pope. doksan altı Torres. Güzel kartlar geliyor arkadaşlar ha. doksan altı Ramos. <clears throat> doksan yedi Modric. Şimdi hemen bunları bunu ilk şeye koyalım. Sonra koyabileceğimiz biri yok. doksan sekiz ben Bale buraya gelir. doksan sekiz şuraya koyarız. Sonra başka doksan sekiz var mı? Yok, doksan yedi var. doksan yediyi alalım. En düşük doksan iki, doksan yediyi koyalım şuraya. Şuraya da doksan altı, şuraya Pogba doksan yedi, doksan beş, doksan beş, doksan beş, doksan beş. Evet, doksan altı varmış. Hemen şunun yerini değiştiriyoruz. Şuraya koyuyoruz. Sonra gene doksan altı varmış. Şunun yerini değiştiriyoruz. Evet.
Ee, şimdi burayı düzenleyelim. doksan beş, doksan iki, seksen sekiz, sekiz, doğru, tamam. Böyle. yüz doksan üç yaptık arkadaşlar. Geçelim. yüz doksan dört veya yüz doksan beş olaydı çok güzel olurdu. Evet, şu şunu seçelim. doksan Cole olsun. Ee, seksen altı Gomez olsun. İngiltere'den daha yanlışlar. Maguire olsun. Yine İngiltere iyi anlaşırlar. Ee, Walker olsun. Yine İngiltere iyi anlaşırlar. Ee, Thiago olsun. Gündoğan olsun. Sonra Kante olsun. Messi olsun. Messi aldım. Sonra Moreno olsun. Bakıyorum. Yok. Mane olsun. Şuraya da koyalım. Kim? İngiltere Ligi yok. Hep Fransa Ligi. Lafont'u koyalım. Hemen şuradan İngiltere kaleci lütfen. Tamam. <clears throat> Mendy. Santrafor'a da biri lazım. Değil mi? Evet, sadece Santrafor'dan Messi'nin yerine birini koymamız lazım. doksan sekiz Kunde. doksan iki Kroos. seksen altı Guendouzi. Çok okuyamıyorum isimlerini. seksen sekiz Goiri. Nasıl isim? doksan iki Rice. Ya biz bir doksan yedi Maradona mı? Ronaldo mi? Şimduk bence Ronaldo'yu alalım. Şuraya koyalım. Bir Messi'nin yerini değiştirmemiz lazım olacak. Alexei Cumberland. O nasıl bir isimse anlamadım. Şöyle buraya koyarsak kim ya? Zaten yüz oldu. En yüksek kartları alalım. Ratingimize bakalım sonra da. doksan beş son.
seksen beş Botman. Bunu buraya koyarsak koyalım o zaman. doksan sekiz Kundi. doksan iki sonrasında büyük ihtimal diye düşünüyorum. Hayır, bunlar vardı, doğru. doksan yedi Messi. doksan sekiz Kundi nereye gitti ya? Kundi nereye gitti? Kundi neredesin? Ha, tamam ya. doksan yedi, doksan, doksan sekiz, doksan yedi. Orada bir adam daha var. doksan beş Manuel Neuer'miş. Ee, doksan beş, doksan iki, doksan iki herhalde. Bakıyorum. doksan iki, doksan iki. Evet, bir tane daha doksan iki. doksan iki, seksen sekiz mi? Evet. Şimdi seksen altı, seksen beş, seksen beş, seksen iki. Tamam, yüz doksan iki oldu burası da. Çok kötü oldu ya. Neden mi hani yüz doksan dört falan alamıyoruz biz ya? Oyun rastgele kart mı veriyor anlamadım. Bence burada da en güzel formasyon dört üç dört iki bir. Şimdi doksan beş Lukaku. doksan sekiz Abedi Pele. Yedekleri coşturur. Sonra onu çıkarırız. Yedekleri koyarız. Gündoğan. Sancho. <clears throat> Kalua. Konsa olsun bence. Evet, bence de Konsa olsun. Konsa doksan dokuz Varan. Çok iyi oldu bu. Ee, Gündoğan. Gündoğan alalım. Evet. Evet, İngiltere Ligi yok. İyi, tamam. Şimdi kaleci açmadık yine. doksan üç Van Dijk. Um, kime vermiyorum. Kaleci açalım. Yedek kaleci. Pope olsun. Şimdi buraya güzel bir kaleci var. doksan beş Alisson. doksan altı Donnarumma vardı ama kimyamızı bozar. Hmm, burada yok zaten. En yükseğini alalım. Kimya isteyen yerin neresi? Tamam, bulduk adamımızı. Nasıl bulamadık ya? L M lazım acaba?
doksan doksan. Bir dakika bir dakika. Şunu şuraya koysam. Bir dakika. Bunu buraya koysam bak doksan dokuz dedi kimya ya. Burayı bitirdik mi? Bitirmemişiz. Şimdi bizim L V'ye bir adam bulmamız lazım derken doksan altı Hurricane. Şuraya koyarız, tamamdır. Bir an hemen sonu gördüm ilk önce, onu almayı düşündüm hemen. Ama sonra şey görünce tamam onu aldım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. En yüksekleri bir koyalım. Evet. seksen beş Foden olsun. seksen beş, seksen sekiz Foden. Ee, bunu bir yere koyamıyoruz. Neyse artık biz en güçlüleri alalım. Evet. Çok kötü. Evet. Çok kötü. Evet. Zola. Evet. Yani burası biraz iyiydi. <clears throat> doksan altı, doksan sekiz, doksan dört, doksan büyük ihtimal. Şimdi güzel kart çıkaramadık. doksan. Bir tane doksan varmış. doksan, doksan. seksen sekiz, seksen altı, seksen sekiz, seksen altı, seksen altı, seksen dört, seksen üç, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz. yüz doksan üç oldu burası arkadaşlar. Okey. O zaman burayı da bitirelim hemen. Premier League Draft Challenge. Şey yapmışız, tamam. Ee, geçelim hemen. Rastgele kartlar mı veriyor ya? Bunu anlamadım. Yine bu var ya. Bıktım bunun dizilişten. Biraz başka bir diziliş gelsin ya. Bir kere de bununla oynayalım. doksan altı Pedri. Hadi ya. Güzel bir şeyler. seksen sekiz Camavinga. doksan altı Kevin De Bruyne. Böyle olmaz ki. doksan yedi Ronaldo. Tamam anlaşıldı, İngiltere Ligi'ne gideceğiz yine. Abi. İngiltere Ligi çıksın ya. Ne bu ya?
Lan yeter lan. Çıkmıyor. İngiltere Ligi çıkmıyor arkadaşlar. Walker tamam. Yedeklerde çok şey çıkarmamız lazım. Çok İngiltere Ligi oyuncusu çıkarmamız lazım. doksan yedi Ruben Dias. doksan dört Pereira. Kalecimiz doksan beş Alisson. Diğer S B'miz Robertson. Şuraya koyalım. Neden neden? Kimyayı neden azaltabilir ki? Niye? Onlardan dolayı azaltıyormuş. Biz onları değiştireceğiz. Şuraya koyalım. <clears throat> Sen hemen Saul. Şuraya koyarız. <clears throat> Moutinho mu Ru diyorsun? S T lazım değil. Werner'i alalım. Başka yapabilecek bir şeyimiz yok. Şuralara koyarsak. Eksik mi veriyor ondan? Neden? doksan iki Kanti. Şunu yanına koyalım. Ee, tamam. doksan bir bu mu olsun? Sen neresin? Sen, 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 sen geç. Evet. Bir. İngiltere Ligi oyuncusu gelmiyordu ya. Eriksen olsa bir şey yapılmaz ki. Eriksen alalım bir dakika. Belki buraya koyarsak olur. Tamam. Oynayabiliyormuş biraz. Son son pür R M kaldı. Grealish de buraya koyarsak ya oynayamıyormuş ya. Haydi. Allah son anda kurtardın bizi Sancho. Teşekkür ediyorum sana. doksan altı Pedri. doksan altı Royce. Herhalde. Hatırladığım kadarıyla. doksan beş. doksan beş. doksan beş. Buraya koyalım. Neden koymayalım ki? doksan beş.
doksan bir herhalde. Bakıyorum. doksan var. Bunu değiştirelim. doksan, doksan, seksen sekizden yukarısı var mı? Yok, tamam. seksen sekiz, seksen altı, seksen üç, seksen dört, seksen üç, seksen iki. Tamam. yüz doksan dört oldu arkadaşlar. Güzel. Bu arada hemen gidelim sizinle beraber paket açalım arkadaşlar. Video on beş dakika olmuş. Hemen sizinle paket açalım. O zaman ne kadar paketimiz olmuş bilmiyorum ki ben. Evet, sekiz paketimiz. Hepsi de boş paketlerimiz, biliyor musun? Totti paketi gelmiş. Nereden geldi, ne zaman geldi? Hiç bilmiyorum. Ee, hiçbir yaramıyor. Bari en yükseğini alalım. Satalım. Evet, hep de çöp kartlar gelmiş ya. Hiç güzel değil ki bu kartlar. Evet, geç çabuk. Aç. Atla. Bunları izlemeye gerek yok. Bakıyorum. Tamam, bir tane daha bundan var. Sonra güzel paketler. Evet. Geçen bölüm bu arada en iyi tot, Tots kartını yani Benzema'yı çıkarmıştı doksan sekiz. Evet, İngiltere. Orta saha. Manchester United doksan yedi Rashford mu? E biz bunu çıkarmıştık. Ya ne olacak bu? Ya bak arkadaşlar, bak bunu bana lütfen ya. Bunu bana söyleyin bak ya. Bak ben bunu alamıyorum. Yani bu sondakileri izin vermiyor. Diğer öndekilerini satsam yine izin vermiyor. Sonda, sondaki üç kartı alamıyorum. Neden? Neden? Keylor Navas. Tamam, geç. Transfer listem. Bak bak, görüyor musun? Bir dakika. Bak. Al lan diyor. Bak, transfer listeme attım. Transfer listeme attım. Icardi. Forsberg, Romarinho. Tamam tamam. Bunları sat hemen. Bak, Navas'ı alamıyorum. Cannot keep lead diyor. Yok, cannot falan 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 bir şey diyor.
Ama anlamıyorum. Neden öyle diyor, neden? Neyse, Fransa, Santrafor, Monaco, Ben Yedder. Transfer listem. Değerlerini sat gitsin. Haydi, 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 haydi. Hadi güzel bir şey olsun lütfen. Evet. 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 doksan beş Zapata geldi. Transfer listem. Bunu da bir alalım. Di Maria diyor. otuz iki bin mi? Sat gitsin. Hemen. Şimdi beş yüz yetmiş altı binimiz var. Hemen iki yüz binini buraya harcıyoruz. Evet. Sırbistan. Kaleci. Sırbistan mı? Alfa'ya. Ya bu nasıl bir karttır ya? Nasıl bir kart veriyorsun sen ya bize? iki yüz binlik kartı açalım. Haydi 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 haydi. Tot paketi. Abi an Robertson zannettim ya. Çok güzel olurdu ya. Sat sat sat. yüz binimiz kaldı. yüz bin, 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 yüz bin. yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin. yüz bin, yüz bin, yüz bin. Bunu açalım. Ve Fransa. Santrafor. Paris Saint-Germain doksan altı Mbappe. Öf öf öf. Transfer desem tabii ki. Alamayız. Engelliyor bizi. Bunu alalım sonra bir. Ha. Son almasa mıydık? Almadık değil mi? Sat sat. Son bize vardı zaten. Tamam. yüz yirmi bin coinsimiz oldu tekrardan. Tekrardan alalım. Bir tane paket. Evet. Evet. Ya yine aynı adam gelmiyorsun. doksan dört Robertson. İşte bunu istiyordum. Cape Eaton. Diğerlerini sat. Mı? Şunları alalım dur. Hakimi Hernandez. Diğerlerini sat. En değerler onlarmış zaten. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.